Kendisine 2001 yılında bir mektup yazdık. Kendisine bugün geldik. Mektubu kendi elimizle verdik. İçinde ne yazdığımızı da bilmiyoruz işte. Şimdi bakacağız artık, kavga mı ederiz, <laughs> ne yaparız, bizi kovar mı? <laughs> Beş kişiye yazdık. İşte mektupları postane gönderdiği zaman yarın bir gün verdiğimiz için sıkıntı olur diye biz kendimiz geriye aldık. Anneme yazdım, abime yazdım, iki arkadaşıma yazdım. Nasip olursa onu da İstanbul'a geldiği zaman kendisine iade edeceğiz. 2023'te bunlar adrese gidecekti. O zaman gençtik, bekardık. Yani öyle bir değişiklik olsun diye böyle bir şey yaptık işte.
Kardeşim bugün İstanbul'dan geldi ve bana 21 yıl önce yazdığı 28.10.2002 yılından bana da bir sürpriz oldu. Herhalde Cumhuriyet'in kuruluş yıl dönümüne özel o zaman postanenin böyle bir kampanyası vardı. Mektupları 2023 yılında sahiplerine veriyordu. O zaman tabii kardeşimle biz küçükken hemen hemen de aynı yaşlardayız. Beraber büyüdük. Biraz da çekişiyorduk tabii yaşımız aynı olduğu için. Ben de merak ediyorum acaba <laughs> ne yazmıştı içinde diye bakıp okuyacağız. Mektubu açıyoruz. Evet, içinden bir tane kendi fotoğrafı çıktı. Kendi fotoğrafı. Merhaba abicim diye başlıyor. Halım hatırımı soruyor. Beceremem. <laughs> Şöyle iki satır yazdım. <laughs> Benim için sevgiler, teşekkürler diye böyle bir mektup.